Aslım. Aslım ne yapıyoruz burada? Niye geldik? Aslım. Ya ne işimiz var burada? Gel bin arabaya gidelim Allah aşkına. Aslım.
Şimdi sen diyorsun ki buradaydık, kimse yoktu, yalnızdık. Öyle mi?
Aslım konuştuk ya her şeyi.
Uğur çıktı karşımıza.
E, evet aynen öyle.
Bak tam buradaydık. Hatırladın mı gece? İpek de tam şuradaydı. Hatırladın mı?
Yanlış hatırlıyorsun.
Yanlış hatırlamıyorum. Biz tam buradaydık. Bağırdım, çağırdım, seslendim, yardım istedim. Benim kardeşim burada can çekişirken bana yardım etsin diye seslendim. O beni gördü, döndü gitti. Hatırladın mı?
Aslım yeter yapma. Ne olur yapma ya.
Sen yapma. Gözümün içine baka baka yalan söyleme. Asıl sen yapma. Nasıl yaptın ya? Ben en çok sana güvendim. Ben herkesten çok sana güvendim. Sen ne yaptın? Ha? Ne yaptın? Ya, ya sen bu kadar mı bencil? Bu kadar mı iğrenç? Bu kadar mı midesiz bir insansın? Sen bu kadar mı kötüsün?
Gidiyorum ben. Ne halin varsa gör.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Önce bana cevap vereceksin.
Ya olan oldu. Olan oldu artık. Keşke hiç olmasaydı ama oldu Aslım. Bak artık gideni geri getiremeyiz. Ama hayatlarımızı değiştirebiliriz. Ne olur önümüze bakalım, ne olur.
Önümüze mi bakalım? Önümüze mi bakalım? Hiçbir şey olmamış gibi mi yapalım? Unutalım mı o geceyi, öyle mi yapalım?
Ya yeter! Yeter! Suçlu arayıp durma artık. Vicdan azabından böyle kurtulamazsın. İzin ver onlara cehennemi yaşatayım Aslım. Üç beş yıla kurtulamazsın.
Adalet var, hukuk var. Her suçun zaten cezası var.
Sen çok safsın Aslım. Bunlara en çok ne koyar biliyor musun sen?
Daha fazla konuş, batma gece.
Ya Aslım sen bunlarla baş edebileceğini mi zannediyorsun?
Gece! Ne akla hizmet sen Aslım'ı buraya getiriyorsun? Ya hastalansa ya başına bir şey gelse?
Kendisi gelmek istedi.
Madem sen de geldin, sorayım o zaman. İpek'le konuştun mu? Güzel. Konuşana kadar sakın beni arama. Arabanı ödünç alıyorum.
Ya araba onların zaten, aptal mısın?
Alptekinlerin evinden alırsın.
Demek hep bu anı bekledin ha?
Günaydın ya. Prensimiz uykusundan uyandı demek. İpek'in yediği haltları da öğrendin herhalde. Ne yapacaksın şimdi? Ha? İdam fermanını kendi ellerinle mi imzalayacaksın?
Ne yapacağım seni hiç ilgilendirmez.
Ne yapacaksın sana söyleyeyim mi? Yalan söyleyeceksin.
Senin kadar iyi bir yalancı değilim ben.
Burada müttefikim benim Cihan, Aslım değil.
Sen Aslım'ın tırnağı bile olamazsın.
Yeter be!